Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. AK Parti'ye geçen Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne verilen finansal desteği eleştiren Çiğdem Toker, İlkbank Genel Müdürü'nün elindeki verileri görünce kendini düzeltti. Kredi desteğinin Avrupa Konseyi Kalkınma Bankası'nın iki yıldır devam eden iki yüz milyon euroluk programı kapsamında on farklı belediyeye sağlandığı açıklandı. C H P'den AK Parti'ye geçen Söke Belediye Başkanı Mustafa İberya Arıkan, "Bugün Söke için tarihi bir gün. Söke'nin yirmi dört yıllık hasretini bitirmiş olmaktan büyük mutluluk duyuyorum" dedi. Memur Sen hakem heyetine gitmeyeceklerini açıkladı. Polis, zam protestosu yapan memurların Cumhurbaşkanlığına yürümesine izin vermedi. Suriye para biriminden iki sıfır atmaya hazırlanıyor. Birleşmiş Milletler Gazze'de kıtlık ilan etti. Instagram'a Reels'ları birbirine bağlama özelliği geliyor. Böylece paylaşılan videoların devam bölümleri için profilde ayrı ayrı arama yapmak gerekmeyecek. Titanik enkazındaki facianın üzerinden iki yıl sonra ilk insanlı dalış yapılacak. Titanik enkazına inmenin bedeli on milyon dolar. Edirne Keşan'a su sağlayan Kadıköy Barajı'nda su seviyesi yüzde birin altına düştü. İlçenin otuz günlük suyu kaldı. Zeytinli Rock Festivali yeniden yasaklandı. Şırnak'ta kaçak elektrik tarama drone'u tüfekle vurularak düşürüldü. Milli yüzücümüz Kuzey Tunçelli sekiz yüz metre serbest finalinde Dünya Gençler Yüzme Şampiyonu oldu.